Yaşadığı onca şeyden sonra bir kadın, zamanın tüm öğütlerden daha çok şey öğrettiğini fark eder. Yılların deneyimi onu seçimlerinde seçici, sakin ve kararlı hale getirmiştir. Ve öyle zamanlar olur ki yalnızlık terk edilmenin sonucu değil, bilgeliğin meyvesidir. Artık ne başkalarının beklentilerine tutunuyor, ne de karşılaştığı her yüzde kabul görme arayışına giriyor. Sessizliğin bir ceza değil, bir armağan olduğunu öğrendi. Birçokları hala yalnız kalmaktan korkarken, o kendi varlığında kendini evinde hissediyor. Onun gücü etrafındaki insanların sayısında değil, adımlarını onaylayacak kimseye ihtiyaç duymadan yürümesindeki kararlılıkta. Onun için yalnızlık boşluk değildir, özgürlüktür, berraklıktır, huzurdur. Kendisiyle iyi yaşamanın, hayatı boyunca elde ettiği en büyük değer olduğunun kesinliğidir. Gerçek bağımsızlık aniden gelmez. Yavaş yavaş şekillenir, deneyimlerle bileylenir, yalnızca olgunluğun yapmanıza izin verdiği seçimlerle şekillenir. Yeterince uzun yaşamış bir kadın, kimsenin hayatını onun için inşa etmediğini fark etmiştir. Sahip olduğu şey çabayla kazanılmıştır. Ne olduğu, tek başına karşılaştığı sevinçler ve acılarla şekillenmiştir. Yıllar geçtikçe kendine güvenmenin sadece bir seçenek değil, bir gereklilik olduğunu öğrendi. Desteğin gelmediği, ellerini uzatmadan ayağa kalkmak zorunda kaldığı günlerle karşılaştı. Ve o anlarda gücünü keşfetti, suçlu aramadı, kurtarılmayı beklemedi. Başkalarına güvenmenin riskli, kendi yeteneğine güvenmenin ise güvenli olduğunu bilen birinin sakinliğiyle yapılması gerekeni yaptı. Tek başına üstesinden geldiği her zorluk bir temele dönüştü. Ve bu temeller onun hayatını bugüne kadar sürdürmesini sağladı. Zamanla memnun etmek için yaşamayı bıraktı. Artık başkalarının beklediği gibi olma baskısını hissetmiyor. Diğer insanların beklentilerini karşılamaya çalışmanın hayal kırıklığına yol açan bir yol olduğunu fark etti. Bugün farkındalık ve sükunetle kendisi için kararlar alıyor. Acele etmiyor, hissettiklerinden uzaklaşmıyor. Her adımı hata yapmaktan korkmadan bir amaç doğrultusunda atıyor çünkü kendi muhakemesine güveniyor. Bu özerklik kibir değildir. Cesaretin uzun gecelerin tek başına yapılan seçimlerin meyvesidir. Her şey belirsiz göründüğünde pes etmemenin özgürlüğünü inşa etmiştir ve bu özgürlük kelimelerle değil, uyandığında ve kendi kendinin patronu olduğunu bildiğinde hissettiği huzurdadır. Onaylanmaya ya da sürekli onaylanmaya ihtiyacı yok. İçinde taşıdığı şeyin değerli olduğunu biliyor ve bu yeterli. Onun bağımsızlığı bağlılıkların yokluğu değil, onları seçebilme yeteneği anlamına gelir. Birlikte olmak istediğiniz kişiyle birliktesinizdir, tamamlanmış hissetmek için birlikte olmanız gereken kişiyle değil. Ve bağımlı olmamanın verdiği bu hafiflik, onu sağlam, sakin ve özgür tutan şey. Tüm bunlardan sonra hayatın farkındalıkla yaşandığında daha iyi olduğunu ve farkındalığın gerçek gücünün kaynağı olduğunu fark etti.
Zamanla toplumun her zaman dayatacağı bir standardı, karşılaması gereken bir beklentisi, sergilemesi gereken bir vitrini olacağını fark etti. Popülerliği, sayıları, sosyal toplantıları yüceltiyorlar. Sanki hayatın sadece alkış ve sürekli hareket olduğunda bir değeri varmış gibi. Ama o buna kanmayacak kadar uzun yaşadı. Gürültünün huzuru garanti etmediğini ve çok sayıda insanla çevrili olmanın iyi bir arkadaşlık içinde olmak anlamına gelmediğini biliyor. Bugün gürültü yerine sessizliği, görünüş yerine derinliği, gösteri yerine özü seçiyor. Artık her yerde bulunma ihtiyacı hissetmiyor ve herkes tarafından hatırlanmaya çalışmıyor. Boş vaatler biriktirmek yerine gerçek bir varlıkla gerçek anlar yaşamayı tercih ediyor. Daha azın daha çok olduğunu ve deneyimlerinin, niteliğinin etkileşimlerin niceliğinden daha değerli olduğunu öğrendi. Ne boğucu bağlara tutunuyor, ne de sadece kolaylık olsun diye var olan ilişkileri sürdürüyor. Kendisini memnun etme, ona hiçbir anlam ifade etmeyen standartlara göre yaşama zorunluluğundan kurtarmıştır. Eğer yalnızsa, bunun nedeni o alanı kendisi için seçmiş olmasıdır. Ve eğer birinin onunla birlikte olmasına izin veriyorsa, bunun nedeni yakınlık, gerçeklik, ruh olmasıdır. Artık yüzeysellik onu cezbetmiyor, zaman ona gerçek ilişkilerin nadir ve dolayısıyla değerli olduğunu öğretti. Yolunuzun başkaları tarafından anlaşılmasına gerek yoktur. Ne onay arar ne de seçimlerini açıklama kaygısı taşır. Yaşadıklarının hissettikleriyle uyumlu olması yeterlidir. Onun huzuru bu iç tutarlılıktan, düşündükleri, hissettikleri ve yaptıkları arasındaki uyumdan gelir. Ve bu şekilde yaşadığı için de hafif kalıyor. Maskesiz, gereksiz yükümlülükler olmadan, olmadığı şey olmak zorunda olmanın yükü olmadan. Geliştirdiği özgünlük her zaman sahip olduğu bir şey değildi. Kendini daha çok, dünyayı daha az dinlemesine izin verdikçe adım adım inşa edildi ve gerçek özgürlüğün herkesin yaptığını yapmakta değil, kendi gerçeğine göre yaşamakta yattığını bu şekilde keşfetti. Bu seçimde sadece huzuru değil, aynı zamanda gücü de buldu. Dünya başka bir yöne giderken bile onu sağlam tutan sessiz sessiz bir güç. Birçok insanın gittiğini gördü. Seslerle çevrili anlar yaşadı ve sessizliğin tek arkadaşı olduğu başka anlarda. Tüm bu aşamalarda değerli bir ders öğrendi: İstikrarsız olanın üzerine barış inşa edemezsiniz. Bu yüzden yokluklarla sarsılmıyor ya da biri gittiğinde yönünü şaşırmıyor. Onun huzuru kimin geldiğine ya da kimin kaldığına bağlı değil. Çünkü bu huzur onun içinde inşa edilmiş sağlam, sessiz gerçek. Hayat ona, etrafındaki her şey parçalanıyor gibi görünse bile sağlam durmayı öğretti. Her meydan okuma, her düşüş, her yalnız yeniden başlatma, spot ışığına ihtiyaç duymayan bir gücü şekillendirdi.
Tanınma arayışında değil, çünkü bütünlük içinde yaşamanın en iyi cevap olduğunu fark etti. Seçimlerini açıklamaya ya da güçlü olduğunu kanıtlamaya ihtiyacı yok. Onun hikayesi kendi adına konuşuyor, sağduyulu bir üstesinden gelme hikayesi, çok az kişinin gördüğü ama onu bu noktaya getiren zaferlerin hikayesi. Kendi kendine yeterli olmak, kendini dünyaya kapatmak demek değildir. Ne olursa olsun yoluna devam edebileceğini bilmektir. Gururdan değil, olgunluktan. Zaten destek bekledi ve alamadı. Anlayışa ihtiyacı vardı ve bulamadı. Ve isyan etmek yerine ihtiyacı olan destek olmaya karar verdi. Kendi kendisinin temeli oldu ve bugün birilerinin onu kurtarmasını bekleyerek yaşamıyor. İnsanlara inanmadığı için değil, başkalarına güvenmenin onu savunmasız hale getirdiğini öğrendiği için ve özgür olmayı seçti. Bu özgürlük bağların yokluğu değil, kiminle birlikte olacağını seçme olasılığıdır. Buna ihtiyaç duymadan, sadece yakınlık ve doğruluktan dolayı, kendi alanına, geçmişine ve hayatı görme biçimine saygı duyanlarla birlikte yürüyor. Talep edenlere, ücret talep edenlere veya istila edenlere yapışmazlar. Onun ilişkileri samimi alışverişlerden oluşur, gizlenmiş bağımlılıklardan değil. Bugün yaşadığı sağlamlık kolay elde edilmedi, kazanıldı. Bu yüzden farkındalıkla atılan her adıma, sükunetle yaşanan her güne değer veriyor. Kendine yeterliliği zamanın bir yansıması, gücünü, netliğini ve dengesini talep eden deneyimlerin. Bugün her şeye sahip olduğu için değil, yeterli olduğu için tamamlanmış durumda. Ve bu tatmin duygusu, zaman içinde ihtiyaç duyduğu her şeyi kendi içinde bulduğunun kanıtıdır. Yıllar geçtikçe yalnızlığın bir yük değil, nadir bir armağan olduğunu keşfetti. Dünyanın koşuşturmacası arasında kendi sesini net bir şekilde duyabildiği tek yerin sessizlik olduğunu fark etti. Her şey yavaşladığında ve dış talepler sona erdiğinde kendini orada buluyor. Ve kendini gerçekten dinlediğinde yönünü buluyor, huzur bulur, amaç bulur. Birçok insan bu alandan kaçınır çünkü içlerinde taşıdıklarıyla yüzleşmek istemezler. Anılarıyla, hatalarıyla, korkularıyla yüzleşmekten korkarlar. O öyle değil. O bu yollardan daha önce geçti. Onu rahatsız eden gölgelerle yüzleşti, onu susturmaya çalışan acının gözlerinin içine baktı. Ve tüm bunlarla yüzleşmekle kalmadı, sessizliğin ortasında attığı her adımla büyüdü. Yalnızlık onu üzmüyor çünkü yalnızlık terk edilmekle eş anlamlı değil. Bu bir seçim. İçine dönme, hissettikleriyle ilgilenme, gerekli olanı güçlendirme seçimi. Gürültüden, onu şekillendirmeye çalışan baskılardan uzakta, kendini yenilemek için alan buldu. Dünyadan saklanmak zorunda değildi ama kendini onun içinde kaybetmemeyi seçti. Ve bu samimi, sakin alanda gelişti, acele etmeden, dayatmadan.
Bu büyüme zorunluluktan değil, özgürlükten kaynaklanıyordu. Artık memnun etme zorunluluğu olmadığında, sürekli karşılaştırma yapmaktan kurtulduğunuzda yeni bir tür güç ortaya çıkar. Onaylanmaya değil, kim olduğunuzla uyum içinde yürümekten gelen huzura bağlı bir güç. Gerçek değerin dışarıdan gelmediğini öğrendi. Kendisiyle kurduğu ilişkiden geliyor, saygı, özen ve hakikatten oluşan bir ilişki, onun için yalnızlık yaşamın yokluğu değil, tam yaşamdır. Net düşünebildiği, derin hissedebildiği ve farkındalıkla hareket edebildiği andır ve bu özgürlüktür. Kendini açıklamama, uyum sağlamama, kendini kaybetmeme özgürlüğü, büyümek artık başkalarına uyum sağlamakla ilgili değildir. Bu kişinin kendi derinliklerine inmesi, kendi varlığında yeni yollar keşfetmesi ve bu yollarda sükunetle yürümesiyle ilgili. Kendi şirketini seçerek kendine bir hediye vermiştir. Bütün olma fırsatı. Ve bu bütünlük içinde gerçek gücünü bulur. Yaşadığı onca şeyden sonra herkesi memnun etmeye çalışmanın sonu olmayan ve anlamsız bir yol olduğunu fark etti. Uzun süre uyum sağlamaya, bekleneni yapmaya, uyumu sürdürmek için hissettikleri konusunda sessiz kalmaya çalıştı. Ancak bu kabul görme arayışı ona pahalıya mal oldu. Her taviz onu kendinden biraz daha uzaklaştırdı. Ta ki artık yeter dediği an gelene kadar. Artık onun beklentilerini karşılamaya çalışmak yok, onun olmayan beklentileri taşımak yok. Bugün hayatı kolaylaştığı için değil, başkaları için mükemmel olmaya çalışma yükünden kurtulmayı seçtiği için hafif yaşıyor. Artık etkileme ihtiyacı hissetmiyor ve kendi gerçeğini yansıtmayan standartlara uymak için kendini zorlamıyor. Kazandığınız özgürlük içseldir. Dürüstlük, sadelik ve cesaretle olduğunuz kişi olmanızda yatar. Ve bu özgürlük her türlü geçici onaydan daha değerlidir. Kabul görme arayışında değildir çünkü kendini zaten kabul etmiştir. Seçimlerinin, tercihlerinin, dünyayı görme biçiminin anlaşılmaya ihtiyacı yoktur. Sadece onun için anlamlı olmaları gerekir. Ve bu netlikle yaşadığınızda eleştiri gücünü kaybeder. Başkalarının yargıları artık sizi sarsacak güce sahip değildir. Onun güvenliği içinden, kendine duyduğu saygıdan ve değerleriyle uyum içinde yürüdüğünde hissettiği huzurdan geliyor. Kendine karşı dürüst olmak onu özgür kılar. Sizi de yalnızca canınız istediğinde evet, gerektiğinde suçluluk duymadan hayır diyebilmeniz için özgürleştirir. Enerjinizi tüketen ortamlardan, alanınıza saygı göstermeyen insanlardan uzaklaşmanız için sizi özgürleştirir. Başkalarının beklentilerini karşılama kaygısı olmadan, uyum sağlamak için kendinizi şekillendirme ihtiyacı duymadan, kendi hızınızda yaşamanız için sizi özgür kılar.
Artık görülmeye, hatırlanmaya ya da alkışlanmaya ihtiyacı yoktur. Sadece kendisiyle ve başardıklarıyla barışık olmaya ihtiyacı var. Memnun etme çabasından vazgeçerek gerçekten önemli olan şey için zaman ve alan bulmuştur. Otantik bir şekilde huzurla yaşamak ve bu huzur paha biçilemez. Bilinçli seçimlerin farklı olma cesaretinin ve karşılaştırmalarda kaybolmama olgunluğunun meyvesidir. Dış beklentileri bir kenara bırakarak yıllarca çok uzak görünen bir şeyi buldu. Hafiflik, yaşamak, hissetmek ve olmak için hafiflik. Yıllar içinde ilişkilere farklı gözlerle bakmayı öğrendi. Sırf yalnız kalmamak için arkadaş aradığı anlar oldu ve bunun bedelini ödedi. Onu anlamayan, ona bir şey katmayan, sadece kolaylık olsun diye orada olan insanlarla çevrili olmanın ağırlığını hissetti ve işte böyle keşfetti. Acı veren yalnızlık değildir. Acı veren şey eşlik edilmek ve kendini boş hissetmektir. Bugün kendini dünyaya kapatmıyor ama ihtiyaçtan dolayı da kendini vermiyor. Dürtüsel olarak dahil olmuyor ya da sadece zaman doldurmak için bir varlık aramıyor. Eğer biri ona huzur ve hakikat katıyorsa, o zaman kalıyor. Getirmiyorsa, kızgınlık ya da drama olmadan gitmelerine izin veriyor. Kaybettiğiniz her şeyin bir kayıp olmadığını fark etmiştir. Bazen bu özgürleşmedir. Enerjiniz artık koruduğunuz bir şey. Onu yargılamadan dağıtmıyor ya da huzurunu kaçıran ilişkilere harcamıyor. Kendi arkadaşlığının sessizliğini sunduklarından daha fazlasını talep eden ilişkilerin koşuşturmasına tercih ediyor. Çok kişi aramıyor, gerçeği arıyor. Yanında birkaç kişi eğer samimiyse yeterlidir. Çünkü niceliğin bağlantının garantisi olmadığını bilecek kadar uzun yaşamıştır ve gerçek bağlar nadirdir ve bu nedenle değerlidir. Yalnızlıktan korkmuyor çünkü yalnızlığı seçiyor. Gerektiğinde yalnız kalmayı seçiyor. Bunun için daha az hissetmeden. Ve birinin onunla birlikte olmasına izin verdiğinde bunun nedeni bir amaç, saygı ve yakınlık olmasıdır. Onun için ilişkiler bir zorunluluk değil, bilinçli bir seçimdir. Kendini bütün hissetmek için biriyle birlikte olmuyor çünkü zaten kendi başına tam hissediyor. Bu farkındalık ona huzur verir. Kendisine saygı duymayan insanlarla arasına mesafe koyduğu için acı çekmiyor, artık bir anlam ifade etmeyen ilişkilere hayır dediği için suçluluk duymuyor. Gerçek bağın sürekli çaba gerektirmediğini ya da özünüzü iptal etmediğini fark edersiniz. Aksine güçlendirir, ilham verir ve hoş karşılar. Varlığın bir istila olmadığını, şefkatin bir talep olmadığını, sevginin bir bağımlılık olmadığını anlayanların yanında yürür. Ve bu konuda net olduğu için hafif yaşar. Çok şeye ihtiyacı olmadığını bilir, onun anlama ihtiyacı vardır. Ve bunu bulduğunda da takdir ediyor. Ama bulamazsa sakin bir şekilde yoluna devam eder. Çünkü sahip olduğu en sadık yol arkadaşı kendisidir ve bu onu asla terk etmez.
Hayat ona birçok insanın hayal bile edemeyeceği zorluklar getirdi. Kayıplar yaşadı. Her şeyin darmadağın olduğu anlarla yüzleşti. Kendisinden düşündüğünden daha fazlasını talep eden durumlardan geçti. Ve yine de pes etmedi. Kolay olduğu için değil, devam etmekten başka çaresi olmadığı için. O anların çoğunda ulaşabileceği kimse yoktu ve işte o zaman fark etti. Başkalarına güvenmek belirsizdir ama kendine güvenmek güvenlidir. Asla kurtarılmayı beklemedi. Bazen sadece kendi gücüne dayanması gerektiğini erkenden öğrendi. Ve zamanla bu güç büyüdü. Gürültülü bir şekilde değil, dünyaya gösterilmesi gereken bir şey olarak değil, onu her koşulda ayakta tutan sessiz bir temel olarak. Düştü birden fazla kez ama her seferinde ayağa kalktı. Ve her ayağa kalktığında daha da sağlamlaştı. Kahramanlara ihtiyacı yok çünkü kendi kendisinin temeli oldu. Taşıdığı dayanıklılık sözlerinde değil, eylemlerindedir. Zorluklarla yüzleştiği sakinlikte, acıyı ona hükmetmesine izin vermeden hissetme biçiminde. Hissettiklerini inkar etmiyor ama onu zayıflatan şeylere de boyun eğmiyor. Öğrenir, olgunlaşır ve yoluna devam eder. Her zaman öyle yapar. Duygusal gücü zaman içinde oluşmuştur. Hazır doğmadı, günden güne kazandı ve bugün kolay kolay sarsılmıyor. Eskiden onu yere seren şeyler artık dengesini zar zor bozuyor. Hissetmediği için değil, her şeyin geçeceğini ve özünün tüm fırtınalardan daha güçlü olduğunu bildiği için. Bu kadar çok şey yaşamış olanlar, gerçek gücün büyük jestlerden değil kararlılıktan oluştuğunu anlarlar. Her şey sizi pes etmeye davet etse bile devam etmektir. Acı çektiğiniz zamanlarda saygınlığınızı korumaktır, zorluklar karşısında özünüzü kaybetmemektir. İşte dayanıklılık budur. Gerçeklik üzerine inşa edilmiş, deneyimle sürdürülen sessiz bir sağlamlık. O sağlam çünkü öyle olmak zorundaydı. Çünkü hayat bunu gerektiriyordu ve çünkü her şeyden önce olmayı seçti. Her şeyden sonra şunu fark etti. Yalnız olmak asla zayıflık değildi. Bu bir seçimdi. Hafif yaşamayı, huzurunu korumayı, iyi hissetmek için kimseye bağımlı olmamayı seçti. Hayatı boyunca varlıkların gelip geçtiğini ama değişmeyen tek şeyin her zaman kendisi olduğunu keşfetti. Ve bu varlıkta sessiz, sağlam, bilinçli birçok kişinin dışarıda aradığı şeyi buldu. Tatmin. Onun için yalnızlık bir yük değil, geliştiği bir alan. Kendini ayarlamak, haklı çıkarmak ya da şekillendirmek zorunda kalmadan olduğu kişi olabildiği bir alan. Onun huzuru bu özgürlükten geliyor. Sessizliği seçmek, kendi ritmini takip etmek, basit, doğru ve sakin yaşamak. Artık herkes tarafından anlaşılmayı beklemiyor çünkü kendini zaten anlamış durumda.
Artık tamamlanmak istemiyor çünkü zaten kendini bütün hissediyor ve bu bütünlük hissi zaman içinde kazandığı en büyük armağandır. Bu şekilde yürüyen bir kadının hiçbir şeyi kanıtlamaya ihtiyacı yoktur. Sadece yeterli olmayı öğrenmiş birinin asaletiyle var olması yeterlidir. Dünya ona yalnız diyorsa bunun bir önemi yoktur. Çünkü ihtiyacı olan her şeyi kendi arkadaşlığında bulmuştur ve bu yeterlidir. Bu düşünce size anlamlı geldiyse videonun keyfini çıkarın, kanala abone olun ve bunun gibi daha fazla hikaye ve düşünce almak için bildirimleri açın. Bu şekilde yeni içerikleri kaçırmazsınız. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.